Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben birlikte P U B G Lite oynuyoruz. Neden mobile oynamadım diye sorarsanız mobile biraz kasıyor arkadaşlar. Yani ekran kaydedici açık kasıyorsa normalde yani bayağı iyi. Şimdi hemen başlayalım. Ama arkadaşlar size önce söylemem gereken şeyler var. Aşağıdan bir abone olun. Lütfen abone olun. Çok zor bir şey değil. Şimdi arkadaşlar biz sabah korku oyunu ben atacaktım. Ee, abimle birlikte yine çektik tabi. E, çünkü şey ekran kaydedici ses kaydetmemiş. Nedense artık bilmiyorum. Sonra e, editlerken yani video atmaya biz iki saat kala ben editliyorum arkadaşlar. Sonra sesi kaydetmediğini anladım. Sonra girdim dedim en iyisi gideyim bir internet kafe simülatör beş on dakikalığına çekerim atarım. Tamam mı? Sonra o da internet kafe simülatörde e, şey oldu. Ne anlatsam anlatsam. Yani çekemedim onu da. Sonra girdim şey atayım dedim, bir tane zombi oyunu var, onu atayım dedim. Parmağım da gözüküyor. Sonra dedim onu atayım. Güzel de bir oyun. Onda zaten reklam çıktı, sonra ekran kaydedici gitti. beş on dakika video, video çöp oldu yani. En iyisi dedim P U B G çekeyim. İzlenirse de devamı gelir işte inşallah. İzlenecek gibi değil de inşallah izlenir. Şimdi gel. Kötü şeylerini P U B G'den çıkartacağım. Gel abi. Sen de gel. Satayım, kilimi çalıyoruz çocuk. Abi hadi gelsenize lan. Al sen de. Yat aşağı. He. Bomba atma, bomba atma. Bomba atma. Onu da aldım. Lan bir türlü ölmedim lan. Seviyem az olduğu için galiba. Tamam abi. Devam edelim. Gel sen de. Nereye sıkıyorsun sen, nereye sıkıyorsun? Anasını satayım. Uf, bu çocuğu. Al şunu da. Lan kaçmasana. Oğlum tek ben zaten iş yapıyorum. Birinciyim anasını satayım. Kör anasını satayım, görmüyor. Tamam. Mermi bitecek. Yok mermi bitmez hele var. Tamam. Al abi sen de. Oğlum hiç ölmedim lan. Biraz daldım ya. Şunu da aldım. Ölme ölme. Lan tam olsun dedim, ölmüyordum. Devam edelim. yedi kilimiz var zaten takımda. Yani şu kill ben almışım galiba. Evet. Bak hepsini de skopsuz öldürdüm ha. Scope açmayı sevmiyorum. Bilmiyorum artık. Sevmiyorum işte.
Çalmıyorum. S on iki K, S on iki K eskisi kadar güçlü değil ama yine iyi yani. Oğlum kilo alamadım lan. Abi o kili çalmayın. O kili çalmayın. Ananız. İkinci oldum ya. Devam et abi. Parmağım da gözüküyor bak, çok sinirlendim. Oyunum kırıldı anasını zaten. Devam et abi. Oğlum bu nasıl işte, adam yok. Öldürme hemen, öldürme, öldürme.
I need a weapon.
Biraz kar doksan sekiz oynayalım. Bir de kaç dakika oldu lan? Bir elde atarız.
Marked a location.
Sıkıntı olmaz. Ya da atmayız bilmiyorum. Saat kaç lan? Saat ona on olmuş arkadaşlar. Yani dediğim gibi bir aşağıdan bir like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Sabahtan beri yani video çekmek için uğraştırıyorum. İzlerseniz de on leş oldu şimdi. İnşallah çok gelmiyordur size. Sen gel şuradan. Abi parmağım gözüküyor ya. Yok abi, adam yok. Çıktı galiba hepsi. Al onu. Lan alsana, pik mi girdi anasını satayım ya. Devam et, zaten ikinciyim hala. Üçüncü de olabilirim şimdi. Bayağı bir geriledim.
Created with free version for non-commercial use.
Zaten oyuna bitti. Tamam, oyun bitti zaten ya. Geri döndüremezler zaten. Tamam. Kim kazandı? Oğlum ikinci oldum ya. Kaç kille? Nasıl kamera düştü? Tamam. Birinci bu olmuş. Sıkıntı yok. Devam et. Bak iki kişi kalmış. Dediğim gibi adam yok. Hepsi çıktı. Şöyle ikinci eli de atalım. Ama acaba gözlük taksam mı lan? Bir dakika. Siken gözlüğünü. Devam et. Oğlum seviyem yüksek olmadığı için fazla olsun satayım. Yok lan, bayağı yüksek seviyeler geliyor. Arkadaşlar ama dediğim gibi P U B G serisinde severseniz atarım. Ama çok sevilecek gibi değil.
Yani daha P U B G oynayan kalmadı galiba. Ben de Lite oynuyorum. P U B G Mobile var ama acayip sıkıyor yani, hile olsun. Sıkıyor yani arkadaşlar. Mesela lobiye birini çağırıyorum. Ee, arkadaş yok diyelim, birlikte oynayalım. Küfür ediyor, şey yapıyor falan. Yani boş. P U B G'nin bunun şey yapması lazım biraz. Güncelleme getirmesi lazım. Acayip iyi güncellemeler de geliyor da ama yeter artık abi. Boş verin. Hadi başlayalım. dört üç. Hadi let's go.
Team match, let's go.
Biraz ping var. Aa, kar doksan sekiz almayı unuttum. Ama ben kar doksan sekiz oynayacağım lan.
I need a weapon.
Biraz proluğumuzu konuşturalım. İnşallah sesi de alıyordur. Haydi bismillah.
Created with free version for non-commercial use.
Gel abi. Aldım seni.
Scored for the first time.
Kaçma kaçma. Yok ya, kar doksan sekiz oynayamıyorum. Pardon, kilini çaldım abi. Alayım anasını satayım. Gel gel. Gel bakalım, sen çok kaşındın. Oğlum kastı lan, kastı kastı. Üf, devam edelim. Bomba sallayalım şöyle. Çekilin geçtiyse patlamasın. Aa, kimi tutturdum lan? Kim bu? Bak tek ben galiba M dört oynuyorum. Onunsun satım alamadım. Aldım onu. Kaç? üç kill. İyi. Öldürme ben abi. Gel kar doksan sekiz. Kastı kastı lan, kastı anasını satayım. Lan kaç? Oğlum dört versus bir atıyorum şu an. Aldım onu da. Biraz nelik yaptık. M dört çektik ama. Abi onu çalma, tamam.
Created with free version for non-commercial use.
Çünkü bayağı bir ben vurdum. Beni öldüremezsin ya. Değiştir, değiştir şarjı. Sıyırdı. M dört en iyisidir ya. Gel buraya. Oğlum yerimde durdum lan, sadece vuramadım. Işık da bok gibi olduğu için tabi.
Killing spree for the blue team.
Oğlum adam yok ya.
Killing spree for the blue team!
Tek ben öldüm galiba lan. Lan durma durma. Sen de aldım abi.
The blue team streak!
Öldüm. Kaç birinciyim lan? Yani karşı takımda bot değil, seviyesi hepsi benden yüksek de. Tabii bizim biraz oynamışlığımız var. Tabii bir yetenek de olduktan sonra yani bir şey yapamazlar. Dur, ölsene lan. Kaç tane yumruk attı lan. Bekle oğlum, ben de sen yumruk alacağım. Bekle. Ecelin geldi, bekle. Bu muydu lan bana yumruk atan? Gel. Gel buraya. Lan oğlum takım iş yapın lan biraz. Boya bir çevirmeye başladılar. E e e ne oldu ne oldu? Bomba mı atacaksın lan sen? Bak yumruklayacaktım. Son mermi, son kurşuna gitti. Ulan oğlum bu adam burada, alsanıza. Yani kar doksan sekiz. Ha böyle adam yumrukladılar. Ve devam edelim. Oğlum parmağım gözüküyor ya. Şöyle güzel bir laptopa geçeceğim arkadaşlar.
Created with free version for non-commercial use.
İyi takım iyi, tamam. Aldık onu da. Şu parmağımda gözükmese anasını. Uy. Ben fazla. Oğlum galiba ben birinciyim. Ulan birinci değilim. Bir kill, bir kill, bir kill.
The blue team is heading to a perfect win.
Bir kill, bir kill, bir kill. Bir kill abi, bir kill, bir kill, bir kill. Bir kill lan. Oğlum ping girdi, hayır. Zaten arkadaşlar oyun bitmişti. Ee, görüşürüz, zaten yendik galiba. otuz altıyı da daha döndüremezler. Dediğim gibi P U B G serisi gelmesi için e, sekiz dokuz like atarsınız arkadaşlar. E, hoşça kalın. Hoş kalın, hoşça kalın dediğim gibi. Kendinize iyi bakın.